İyi günler efendim, Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Tabii ki genelde iyi geceler demeye alıştığımız için bugün bir farklılık var.
Evet.
Kim haklı, kim haksız, er yarın hak divanında belli olur. Kim zengin, kim fakir, er yarın hak divanında belli olur. Kim güçlü, kim güçsüz, er yarın hak divanında belli olur.
Furkan'cığım uykunu almış.
Gecelerin yargıcı olmaktan gündüzlerin savcısı olmaya geldik Murat abi. Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz efendim.
Vay.
Bomba gibi bir program sizleri bekliyor bugün.
İnanılmaz bir açılış yaptın Furkan dede. Seni tebrik ediyorum.
Sağ olun efendim, çok teşekkür ederim ama Hanzade o açılışı yapmama bile izin vermeden
Aa, olacak şey.
Ya uykunu almışsın.
onun oraya bile girmek istedi. O açılışı da bölmek istedi.
Gece hiç uyumamış Hanzade
Yani
Ay çok
gece hiç.
onu da onu da istemiyor.
heyecanlıyım çünkü.
Gece hiç uyumadı Hanzade. Bütün gece program kaçta başlayacak diye düşündü.
<laughs>
Hanzade'yi verebilir miyiz sevgili yönetmenimiz Yaşar Bey'den rica edelim.
Ay vermeyin ne olur, yakın plan vermeyin.
İşte işte Müge Anlı'nın rakibi Hanzade şu anda ekranlarda.
Arkadaşlar. Estağfurullah. Gerçekten ilk gündüz kuşağım, çok heyecanlıyım.
Evet.
Gerçekten vallahi heyecanlıyım. Bu arada gözlerimin şişi inmemiş. Bunu fark ettim. Herhalde vücut e, alışacak buna zamanla, yani vücut saati. Kusura bakmayın sevgili izleyiciler. Onda uyandım oysa ki ama biz tabii çok uzun yıllardır gece çalıştığımız için.
Şimdi tabii ki çok ilginç bir durum var. Şimdi biz bu saate çok erken muamelesi yapıyoruz ama insanlar hayata başladılar. Hatta öğle arası tatilleri oldu falan. Hani yavaş yavaş mesai bitimine geliyor ama maalesef bizim altı aydır yaşadığımız farklı bir hayat stili var. Yılın altı ayı ve tabii dokuzuncu sezon.
Senelerdir aslında.
Mesela hani e, şahsım adına konuşabilirim ki dokuz, dokuz Survivor Ekstra'da gece dokuz sezon oldu.
Senin dokuz mu? Benim yedi.
iki bin on dörtte Survivor Panorama'yı ilk sevgili Ece Begüm Yücetan'la birlikte yapmıştık. T V sekiz daha yeni alınmıştı o zaman diyoruz. Artık konuyu çok fazla uzatmayalım. Biliyorsunuz biz artık gündüzlerin savcısıyız.
Hayır, sadece gündüz değil. Uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece. Gece de var, cumartesi geceleri, onu unutma.
Cumartesi geceleri yine sizlerin huzurundayız efendim. Onu da hatırlatalım. Sevgili İhsan Tarkan şu anda hiçbir tepki vermiyor.
Evet.
O hala uyuyor. O hala uyuyor.
Ne uyuyor be adam? Yıllarca gündüz panorama yaptı.
Bak
Ne uyuyor?
Hayır bakın şöyle, sevgili İhsan'la Gökhan'ın şöyle bir özelliği vardır.
bir şey söyleyeceğim.
Onlar fiziken burada bulunuyormuş gibi gözükürler.
Evet.
Aslında bulunmazlar. Ruhları farklı diyarlarda geziyor olabilir.
Ben İhsan'ı iyi gördüm ama.
Birazdan Lord'un performansını göreceksin.
Seni daha kötü bekliyordum.
Lord bir istatistikler açıklayacak. Türkiye birbirine girecek.
Şöyle söyleyeyim, ben günün her saati panorama ve ekstra yapmış biriyim.
Evet buyurun.
Yani ben sabah dokuzda da yayın yaptım. Hafta sonu on ikide de yaptım. Akşamüstü de yaptım. Gece de yaptım. O yüzden ben her saate alışığım. E mesela Hanzade ilk defa bu saatte, bu yayın e, saat diliminde yapacağı.
Hayatımda ilk kez.
Ama ben biraz daha alışık olduğum için sıkıntı yok. Ben şeyim yani, e, bu konuya çok profesyonel
Bravo. Doğru.
Gerektiği yerde
yaklaşıyorum. Evet.
Ben otuz iki yıldır sabah, öğlen, akşamüstü, gece, gece yarısı, sabaha karşı, sabah hepsini yaptım.
Şu anda bak çok orta bir saatteyiz.
Şu anda da olsun.
Çok güzel saatteyiz.
Benim için evet. Saat maat önemli değil. Mühim olan şu ekranın içinde olmak.
<laughs> Seni bu ekrandan çıkartmayacağız Murat Özarı diyorum ve hemen sevgili yönetmenimiz Yaşar abiden rica ediyorum. Bakalım dün gece oyunda neler yaşandı? Evet, bir kez daha izlerken ne oyundu be dedik hep birlikte Survivor yorumcuları olarak. Çünkü inanılmaz bir geri dönüş sevgili Nagihan ve Tur abiden. Murat abicim, genel oyun değerlendirmesiyle başlayalım. Ondan sonra ayrıntılarda boğuluruz.
<laughs> Furkan dede, ben kaç yaşındayım?
altmış iki.
altmış bir, sen de yok yetmiş sekiz.
Ya abi ne var ya bize sanki yani.
Ay bir yaştan.
Hayır Murat abi yani bir, bir puanla kaybettim yani.
Ama altmış desen daha iyiydi. altmış desen daha güzel. Tam böyle altmış.
altmış.
Peki şimdi bak.
Peki hadi.
altmış yaşında bir insan herhalde doğal olarak çok tecrübeli olur ve yıllarını bazı işlere vermiş olur. Şimdi benim tecrübem başka konularda altmış yaşındayım ama Survivor'da bambaşka bir şey olduğu için o da tecrübeye dayalı bir şey. Yani tecrübe kazanıyor. Neden dersen. Şimdi Survivor denince akla gelen mesela benim başka hayatta şeylerim var. Mesela işte tecrübeli olduğum noktalar var. Survivor dediğin zaman da tecrübeli olan burada iki tane isim var. Bir tanesi Turabi, bir tanesi de Nagihan. Bu iki tecrübeli isim tecrübenin ne kadar önemli olduğunu hayatta bu yarışmada gösterdiler. Neden dersen, Nagihan inanılmaz bir hata yaptı ve bu hatasını öyle güzel telafi etti ki Turabi ile beraber geldiler ve hayattaki tecrübe kazanamamış fakat gençliğini ortaya atan bir adamı bir anda yıktılar. O da kim? Sizin yerlere göklere sığdıramadığınız Yunus Emre.
Kim sığdıramıyor onu?
Siz bütün yıllardır yerlere göre sığdıramıyorsunuz ama ama Yunus Emre ne oldu biliyor musun?
Bize laf geldi galiba.
Hani hep bas bas bağıran Yunus Emre var ya. Beni oynatmıyorlar. Ben çıkamıyorum. Ben şunu yapamıyorum. Yunus Emre kardeşim, hayatta tecrübe çok önemlidir. Ne oldu? Yunus Emre çıktı geldi. Son oyunda heyecandan elleri titredi. Elleri titredi, atamıyor. Çünkü tecrübe yok. Bu işler tecrübeyle olur. Son oyun, son oyun geliyorsun o kadar sana kim kimle o Nefise mi?
Yunus Emre olmasa mavi takım bu oyunu kazanamazdı ya.
Nefise'yle.
Hangi oyunu kazanamazdı? Yunus Emre'nin yüzünden kaybettiler ya. Ne anlatıyorsun?
Ya işte bu.
Ne anlatıyorsun sen işte Yunus Emre'nin yüzünden kaybettiler. Atamadı.
Abi adam dörtte üç yapmış ya. dört oyun için.
Adam hat-trick yapmış, son saniye golü kaçırmış.
Ne zaman ne zaman yaptı hat-trick ya?
Bugün yani dün.
Kazandılar mı kardeşim bu oyunu?
Ama Yunus Emre'nin üç katkısı var daha ne yapsın?
Bana ne abi, istiyorsa sekiz yüz katısı olsun. Kazandılar mı?
Ya Murat abi son saniye gol yemiş bir kaleciyi suçlamak gibi senin
on sayının üçünü. on
Ya olur mu?
yaptığın. Bütün maç,
saniye, on sayının
Olur mu?
bütün
Bir dakika
üçünü Yunus Emre almış.
maç gol kurtarmış.
kardeşim, burada Yunus Emre kimle yarışıyor? Kadın kim?
Turabi Nagihan.
Nefise ile Nefise yanına.
Nefise değil mi yanındaki? Nefise attı mı hepsini?
Attı.
Yunus Emre kaç tane attı?
Attı. Bir tane attı.
He?
Bir.
Bir puan kaybetmesi.
Bir tane mi attı? Gitsin evine. Bir tane atmış hala Yunus Emre diyorsunuz.
Oo.
Bırakın bu işleri ya. Kardeşim burada tecrübe. Eli eli titredi eli. Bu işler öyle bağırmayla çağırmayla beni oynatmıyorsunuz falan da olmuyor.
Tecrübeli olacaksın ve son oyunda işi bitireceksin. E bitiremedin. Demek ki sen çok tecrübeli değilsin ve başaramadın. Bunu da arkadaşlar göz önüne alsınlar. Demek ki tecrübe hayatta çok önemli. Bitiriş. Mesela futbolda da öyledir. Bak Furkan dede. Futbolda da mesela son penaltılara kalır ya. Mesela beş tane penaltı atacaksın. O doksan dakika içinde yürüyen bir adam vardır. Hiç yürümez. Sen dersin ki bu adam niye oynuyor? Ama teknik adam toplar hepsini. Der ki son penaltıyı Ali atacak. Neden? Ali çünkü tecrübeli, gelip o penaltıyı atacak.
Ya.
Ama doksan dakika içinde
Peki tam tersi olursa Murat abi?
Şu noktada
Hayır.
direkleri kırmış, gelmiş atamamış.
Tam tersi olursa, tam tam tersi olursa üç gol atmış diyelim Ali.
Benim için hiç önemli değil. Ben tecrübe isterim. Efendim? Evet.
Maç boyunca üç gol atmış.
Evet.
Penaltılara kalmış ama bir şekilde üç üç bitmiş maç.
Evet. Evet.
Penaltılarda da Ali son penaltıyı kaçırmış.
kaçırmış.
Evet.
Ve şimdi teknik direktör takımı toplayıp Ali senin yüzünden maçı kaybettik der mi?
Yo, ben Ali'yi attırmam ki son penaltıyı.
Demez ama şöyle bir şey var Hanzade.
Ay Murat abi
Zaten attırmam ki.
Bak
yapma ya.
İsterse on gol atsın.
ama şöyle bir şey var.
Son penaltıyı ben o takımın en tecrübeli adamına attırırım.
Bak şimdi bir dakika, doğru söylüyorsun tamam.
Hayır.
Ali ama
Attırmam.
Sen de aynı
Tamam, kim peki abi,
ama ama
çok
kim?
ama ama
sinirliyim.
Kim?
sadece şunu söyleyeceğim.
Evet.
Ali yıllarca o kaçırdığı penaltı üzerinden konuşulur biliyor musun?
Evet işte
Evet.
Mesela Roberto Baggio, bak Roberto Baggio hani futbol sahalarını yıkmış bir adam değil mi?
hayat böyledir. Hayat böyledir.
Attığı gollerle falan ne konuşuluyor abi?
Evet.
Ama Dünya Kupası finali o. O çok acayip bir maç çünkü.
Tamam işte. <laughs> Tamam ama kaçırdığı penaltı konuşuluyor.
O öyle bir maç ama. Ama yani o penaltıyı başka yerde kaçırsa o kadar konuşulmaz. Yani çok önemli bir yerde kaçırıyor.
Konuşulmaz. İşte şimdi burada da çok önemli bir yer aslında.
Ay burası önemli de ya bir tane dokunulmazlık oyunu.
Yo Yunus Emre ben, bence Murat abi Yunus Emre başka konulardan bilenmiş.
Nereden?
Hanzade sen yoksa Roberto Baggio'yu tanımıyor musun?
Başka konular, başka, bir dakika, ben başka konulardan tabii ki Yunus Emre bilenmiş diye bir şey yok.
Ben tanımıyorum kendisiyle hiç konuşmadım da bugüne kadar. Bilenmiş gelmiş Murat abi, ben anlarım onu.
Ben Yunus Emre'nin böyle çıkıp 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 beni niye oynatmıyorlar, beni niye oynatmıyorlar diyorsan eğer, bu oyunu çıkıp alacaksın ki ve arkadaşın dört tane atarken sen bir tane atmayacaksın ki senin ben ne kadar önemli bir yarışmacı olduğunu o zaman anlayacağım. Sen oturdun bench'te beni oynatmıyorlar, ben oynamıyorum. Al o zaman kardeşim, çık al. Ellerin titredi ya. Karşındaki adamlar var ya, seni titretti Nagihan'la şey Turabi. Titredin. Onun için bundan sonra mesela ben mavi takımda olsam yüz senede geçse son oyunda Yunus Emre'yi oradan bile geçirmem. Yani Yunus Emre sen derim orada bir çay may iç, kahve iç, otur kardeşim derim. Sen hiç gelme bizim yanımıza derim.
Ha, yedin adamı sen.
Ben ne yiyeceğim kardeşim?
Hem de nasıl.
Adam takımı yedi işte, en son oyunu kaybetti. Siz de, hayır bir dakika, siz ne anlatıyorsunuz şimdi mesela Yunus Emre çıktı, herkesi yendi yendi son oyunda oyunu kazandırsa benim konuşacak bir şeyim yok, siz haklısınız.
O zaman senin matematiğinle ilerlersek son oyunu kaybeden bütün yarışmacıları silelim abi Survivor'dan.
Herkesi yendi yani.
Çünkü her oyunda bir tanesi kaybediyor.
Bıraksınlar gitsin.
Hayır ama bak şimdi şunu söylüyorum ben sana. Şimdi Nagihan burada çok önemli bir hata yaptı mı kardeşim?
Yaptı.
Yaptı. Ne oldu? Nefise farkı açtı mı?
Açtı.
E bu kadar Nagihan'ın hatasına rağmen, Nefise de farkı açmasına rağmen sen eğer orada işi bitiremiyorsan, eğer orada işi bitiremiyorsan sahaya çık ama benim yanıma gelme son oyunda.
Kazanamıyorsa bu sahaya çıkma.
Sen orada dur.
Buyur.